Merhaba arkadaşlar. İyi pazarlar. Dün akşam maçı seyrettik. Neticesinde akşam bekledim. Sabahleyin saat kaç saat? Ee, şu anda yarım. Dün akşamki maçla ilgili görüşlerimi size aktarayım dedim. Teknik direktörümüz Abdullah Avcı dün akşam ne dedi? Puan ortalamamız iyi. sekiz maç oynadık. beş galibiyet, üç beraberlik. beşi deplasmanda. Mutlu. Ben de espriyi katayım. Hocam, bir de şunu söyleyeyim. Mümkün olduğu kadar da hoca dememeye çalışacağım. Hoca iş ayrı iş. Teknik direktörümüz Abdullah Avcı. Sevgili teknik direktörüm. <laughs> Yine ağzımdan kaçıyordu. Ne deplasmanı? Bize her yer Trabzon. Deplasman deplasman yok. Neyse. Mutluyuz, neşeliyiz ya. Böyle espriyle başlayayım dedim. Değerli arkadaşlar. Şu anda daha henüz maçlar oynamadı. Lider pozisyondayız. Ama maçların bittikten sonra tekrar ikinci olabiliriz, üçüncü olabiliriz, lider kalabiliriz. Bunlar önemli değil. Dün akşam gördünüz Kayserispor maçında e, Trabzonspor'umuz fena oynamadı. Nasıl oynadı? Onu size bir ufak açıklama yapayım. Bazen buradan diyorum ya, hani yani kızıyorsunuz, kızıyoruz, kızıyorsunuz. Şu oynadı, bu oynadı falan ama yani bu teknik direktör bunu çalıştırıyor. Hafta içerisinde on beş gün gece kamptayken, şuyda buradayken hesap kitap yaparken o onlarla beraber yaşıyor. Dolayısıyla sahaya çıkarttığı futbolcuya inandığı için çıkartıyor. Ben ne diyordum? Teknik direktörümüze, Abdullah, Abdullah ağzımızda hocaya alıştı. Abdullah Avcı, sevgili Avcı. Yani mar- şey Berat'ı çekiyorsun, Siopis'i koy. Orada bir mücadele olsun veya Siopis'ten başla, işte Marek'ten Hamsik şey Hamsik'le Berat yan yana olmuyor falan filan. Ama bu maçta gördük ki Siopis'i oynasın, Siopis'i oynayan diyen ben bile Siopis'in performansında çok memnun kalmadım. Şu pası yanlış attı falan demiyorum. Tabii ki Siopis'ten e, e, Berat'ın attığı kadar düzgün pas beklemeyebiliriz. Ama daha mücadele bekliyoruz. O mücadeleyi göremedik rakibin akınlarında. Öyle bir hale geldi ki e, bir ara Kayseri Trabzon maçı biz hücum ediyoruz, onlar hücum ediyor. Orta sahada kimse yok. Alan gidiyor. O hani geçiş takımı birinci bölge, üçüncü bölge pas yapacağız bilmem hepsi ayağa kalktı. O yüzden demek ki duygularımız, oynaması gereken söylediklerimizin hepsi e, teknik direktörün gözünde e, karşılıklı olarak ben anlattığım zaman, siz anlattığınız zaman mantıklı gelse bile onun e, düşünce tarzından uyum sağlamıyor. Demek ki onun kendine göre haklı bir tarafı var teknik direktörlerin. Efendim abi yendik işte falan. Evet. Trabzonspor ta aylardır size söylüyorum. Gidiyoruz, yürüyeceğiz falan diyorum. Yani moraliniz düzelsin. Ee, yani sezona girerken e, moral bozukluğu olmasın e, diye başladığım duygu ve düşüncelerimin ufak ufak gerçeğe doğru dönüştüğünü görmek beni mutlu ediyor. Peki biz şimdi iyiyiz. İyi olduğumuz zaman zaten iyi insanların birçok şeye ihtiyacı olmuyorlar. Ama o iyilikteyken bir eksik taraf var. Bizim işimiz o eksik taraftan yürümek. Orayı da düzeltebilmek. Evet hocam, beş maçta, sekiz maçta beş galibiyet üç beraberlik aldık ama bu takım daha farklı bir pozisyon yaratabilirdi. Yani bizim en azından dört puanı fuzuli kaybettik. En az dört puan. Bu zamanlarda arayı açmamız lazım. Ha diyeceksin ki Abdullah Hoca olarak, Abdullah teknik direktörümüz olarak, hani kendi kendime soru cevap yapıyorum. Ya abi ben geçmişi araştırdım. Puan farkıyla gitmek Trabzonspor'a yaramıyor. Sonunda veriyoruz. beş puan, dokuz puan falan veriyoruz. O yüzden çok göze batmayalım, ufak ufak gidelim diye. Bana espri yapsan <laughs> inanacağım. Evet, puan farkı bize yaramıyor. Beceremiyoruz puan farkıyla götürmeyi. O yüzden e, böyle de gitmenin belki de bir bu sene böyle başa baş gidelim. Öyle diyorum. Yani herhalde e, ligin sonuna yanaştığımız zaman da bir başka hastalık Çin'den, Amerika'dan, Hindistan'dan işte öyle gırgır olsun diye söylüyorum o memleketleri yayılmaz. Pandemide biliyorsunuz Ligler durdu, başladık. Bizim şampiyonluğumuz el değiştirdi, sıralamamız ama küme düşen olmadı. Bir hastalık yayılmazsa, bir mikrop yayılmazsa önümüze ne koyarlarsa koysun bu sene o kupayı alacağız. Arkadaşlar hep beraber. Şimdi İsmail fena oynamadı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Çok ileri çıkmadığı zaman savunmada diri kalıyor ve e, çözüyor. Şimdi Ahmetcan oynadı arkadaşlar. İşte biz size bunu anlatıyoruz. Var. Sonu canla biten, başka bir şeyle biten o kadar adamımız var ki siz bunlara iyi niyetten bakın. Serkan'a kızın, Hüseyin'e kızın, Ahmetcan'a kızın. Kızmayın ya. Kız, niye kızıyorsunuz ki? Serkan'ın kapasitesi o kadar, Hüseyin'in kapasitesi bu kadar, Ahmetcan'ın kapasitesi bu kadar, işte Serdar Bali'nin kapasitesi bu kadar. Oynatırlar. Aşama yaptıksa yapanlar bu takımda kalır, yapmayanlar gider. Hiç kızmanıza gerek yok. Arkadaşlar bizim ne kadar performans beklediğimiz sekiz maç oldu. Çok iyi performans beklediğimiz Gervinho'dan o performansı alamadık. Kızıyor musunuz? Atıyor musunuz bir kenara? Onu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Ahmetcan iyiydi. Hem de sol ayaktı. Victor Hugo'nun yerine oturdu. Ama bu demek değildir ki bu takımda devam edecek. Hugo, yılların tecrübesi Hugo gelir yerini alır. Ahmetcan da Hugo abisinin bizim deyimimizle maçlarda nasıl oynuyor, nasıl kademeye giriyor, hangi hamleyi yapıyor, ee, ilk toplara müdahale ediyor mu, arkaya çekiliyor mu falan bunları takip ederek Hugo'dan bayrağı devir alacağı güne gider sabırla bekler. İnanın, bakın, inanın Faruk Can da oynardı bu takımda. En az İsmail kadar. O tercih edilmedi. Niye tercih edilmediyse. Tercih edenler, etmeyenler onun düşmanı olduğundan falan değil ama ya biri de bir ağır, ağırlığını koymadı orada. Koymadı, koyması lazım. Ben olsam koyardım. Hocam bunu rica ediyorum. Bunu da benim hatırım için burada tut. Derdim. Öyle çok futbolcumuz var. Hakan Yeşil bakın Hekimoğlu'nda çok iyi oynuyor. Gelecek bu takıma. Böyle güzel şeyler var. Bu arada size şunu söyleyeyim. Hani madem size bir şeyler anlatıyorum. Yanlış, eksik bilgi pozisyonu, e, bakış açısını değiştiriyor. Dün akşam olan iki hadiseden bahsedeyim. Bir üç gün, dört gün evvel Alanya Spor maçında Alanya Spor'la oynarken Trabzonspor'un taraftarı Kayseri, Kayseri diye bağırdı. Kayseri Spor orada yok. Kardeş şehir hikayesi var ya, Kayseri Trabzon, hatta Ankara Gücü Trabzon falan böyle bir dayanışma içerisinde, Bursa Trabzon falan böyle bir dayanışma içerisinde. Kayseri Kayseri var. Peki Kayseri Spor maçında ne oldu? Tabii ki Kayseri Spor kendi takımını e, destekleyecek. Ama burada olan olmadı orada. Sonra ne oldu arkadaşlar?
Bir faul oldu. Yani oyun durdu. Hakem topu yere bıraktı. Marek topu vurdu. Gol oldu. Her iki tarafımızdan da itiraz geldi. Birincisi arkadaşlar, geçen yılki kurallarla bu yılki kurallar arasında fark var. Hakem atışıyla yere bırakılan top ikinci bir adama değmeden direkt olarak gol olmuyor. Kaleye vuramazsın. Marek vurdu. Biz sevinmedik. Çok güzel gitti. Niye? Yap. Biliyoruz kaideyi. Değişen yasayı. Hakem geldi, iptal etti. Kale vuruşundan başladı. Eğer bize gol olsa biz kale vuruşundan başlayacağız. Değişen kural bunu söylüyor. O bizde itiraz edenler, telefona çağrılanlar, bu olur mu olmaz mı bize soranlar. Ya bu futbolu, futbolu seviyorsanız, futbolu takip ediyorsanız internete gireceksiniz veya bilen birine soracaksınız. Yeni değişen kural var mı diyeceksiniz. Kurallar değişti arkadaşlar. İki, bir arkadaş atladı sahaya. Eli alçılı. Geliyor Bakasetas'e. Söyleniyor. Ya güzel kardeşim ya. Sen o Bakasetas'e baksana. Her gün idman yapıyor. Kolu kuvveti yerinde. Ya bir delirse de sana iki tane çaksa olur mu? Atılır dışarı biliyor musun? Hiç suçu yokken Bakasetas'ı. Veya sen kolunun içerisine bir şey sakladın, attın onu. Bilmiyorsun. Hata yaptın. Niye hata yaptın biliyor musun? O atlayan arkadaşa söylüyorum. Ona göre sakat Kayseri Sporlu sakattı, oyun durdu. Topu hakem Trabzonspor'a verdi. Trabzonspor'da Kayserispor'a verecek topu. Bilmiyorsun. O top Kayserisporlu sakat giderken top Trabzonspor'daydı ve akındaydık. Ve Trabzonsporlu oyunu durdurdu. Kıyak yaptı. Oyun başladığı zaman sizdeki top değil. Dışarı attığınız hak bize geçmedi. Bizdeki topu bize verdiler. E bilmiyorsun, sahaya atlıyorsun. Yazık değil mi? Kayserispor oradan bir ceza yiyecek. Canım yiyelim feda olsun diyebilirler. Kuralları bilmezsek arkadaşlar, hani seyredene de bilmem neye de şey ediyor. İkisinde de hatalı bir pozisyon var. Arkadaşlar, e, Kayserispor bastırdı. Son dakikada bastırdı ama pozisyon yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Pozisyon yok. Ama bizim sekiz tane pozisyonumuz var ya. <clears throat> Cornelius top kaptırdığı zaman kızıyorlar. Ya Cornelius'la Charlotte aynı tip pozisyonlara giriyordu. Charlotte'un şansı yaver geldi. Attıkça attı. Cornelius da vurdu. Direkten diyor. Ayağın içinde plase yaptı. Penaltıyı, penaltı pozisyonu yarattı. Penaltı oldu. Cornelius iyi. Nwakaeme ortalama. Gervinho bir şey yapmadı. Yapacak. Bekliyoruz. Çünkü onların yapması gerekir.
Bakasetas iki vuruyor abi. İşte Bakasetas <coughs> pardon. Geçen hafta kötüydü. Kötüyse kötü. Önemli değil. bin dokuz yüz yetmiş beş seksen arasında oynuyorum işte. Çamur saha kötü de oynuyorum oyunda. Suat abiye kulübede diyorlarmış. Hocam işte yardımcı hoca Serdar bugün kötü falan bilmem ne çıkan. Suat abi demiş yok yok oynasın. Niye? Ya doksanın kötü oynar doksanıncı dakikada bir ufak hareket bir pas gol olur. Bana onun bir hareketi yeter deyip sahada tutuyorum. Bakasetas de öyle. Arkadaşlar. <clears throat> Boğazım gıdıklandı. Özür dilerim. Şimdi niye böyle yapıyorum? İşte su içiyorum falan içiyorum. Ya ben sizden muhabbet ediyorum arkadaşlar. İnanın kalktım. Bölgeye geldim. Anahtarı açtım. Tıraş oldum. Dişlerimi fırçaladım. Sizin karşınıza geçeceğim ya. Saçlarımız inanılmaz da yağmur yağıyor. Hani sizin karşınıza geçeceğiz. Böyle bir adam gibi geçelim dedik. Yani bir saygı, size olan sevgimizi, saygımızı gösterelim dedik. Öyle geçtik karşınıza. Bir şey daha anlatayım arkadaşlar. E, bilinmesi gereken, bilmiyorlar. Şimdi <clears throat> penaltı aldığımız pozisyonda Cornelius topu aldı. Uğur bastırdı. Bastırırken elinle topu itti. İtikledi. Yani elinle topu itikledi. Penaltı. Hiç itiraza gerek yok. Ama İsmail'in daha sonra İsmail'in eline vuran topta da adam şutu attı. İsmail'in ayağına çarptı. Ayağından eline çarptı. Kural diyor ki vücudunun bir yerine çarpıp da eline vurduğu zaman penaltı değildir. Hiçbir yerine vurmadan elinle taşırsan penaltıdır. Bu kuralları bileceğiz arkadaşlar. Bu hakemleri biz de bunları biz de bileceğiz. Kuralları hakemler de bilecek. Yani her ele vurma bilmem ne falan itiraz etmeye gerek yok. Biz yerimizden bile kıpırdamadık. Vallahi de billahi de penaltı aldığımız pozisyonda yıkılıyor ortalık. Ben yerimden kıpırdamadım. Niye? Penaltı. Bu top VAR'a gittiği zaman bu pozisyon penaltı gelecek. Çünkü elinden taşıdı. İsmail'in pozisyonunda top vücudundan ayağından eline sekti. Penaltı değil. Kuralları bilince kendini germiyorsun arkadaşlar. O yüzden bunu da lütfen arkadaşlar beni dinliyorsunuz, biliyorsunuzdur mutlaka. Çünkü benim beni takip eden grubun e, futbol cahili olmadığını biliyorum. Yani size yağ çekmek için vallahi söylemiyorum. Zaten e, belli kişiler yaptığınız yorumlardan belli. E, başkalarına da anlatın pozisyonu. Bunu yayalım. O zaman yayarsak, kuralları bilirsek e, sahadaki e, itirazlarımız, yani tribündeki kavgalarımız, bilmem nelerimiz geri gelir. Şimdi on beş günlük bir ara var. Sonunda da Fener maçı var arkadaşlar.
Ee, o maç tabii önemli. Ee, belki güzel olacak ama benim kafa yapım ters basıyor. İnsanlar Fener maçına gelecekler, bilmem neye gelecekler. İşte bu falan filan, ben de buna hasta oluyorum. Arkadaşlar. Niye, niye? Niye geliyorsunuz baba? Fener maçına, Galatasaray Beşiktaş maçına niye geliyorsunuz? Gelin. Diğer maçlara niye gelmiyorsunuz? Siz bu maçlara gelerek kimi büyütüyorsunuz? Onları büyütüyorsunuz ya. Çok önemsiyorsunuz ya. Onlar bu Türkiye'nin dört büyük kulübünden üçü. Evet. O maçlar bilmem ne de. O maçlara özellikle geliyorsunuz ya. Niye Alanya Spor maçına, Antep maçına, Giresunspor maçına gelmiyorsunuz? Trabzonspor sevginiz o maçlarda daha mı debreşiyor? Vallahi ben buna inanılmaz derecede bozuluyorum dostlarım. Benim bozulduğum başka bir şey değil. Anadolu takımları. Ne demek Anadolu takımı ya? Aşağılıyorsunuz. Biz Türkiye'nin takımıyız ya. Herkes Türkiye'nin takımı. O zaman biz şöyle demeyiz. Trakya'nın iki takımı. Beşiktaş'tan Galatasaray. Fenerbahçe'de Anadolu'da. Ağzımıza alışmış. Bak bu şeyde farkında mısın? Hoca kelimesini bir, bir iki defa kullandım. Hoca, hoca ne hocası? Burası cami değil. Caminin e, Kur'an okuyanla namaz kıldıran hoca deniyor. Buna teknik direktör deniyor. Artık işler değişti. Eskisi gibi oynayan siyah derili arkadaşlarımıza diyebildiğimiz lafı diye, diyebiliyor muyuz? Ne diyoruz? Siyah derili arkadaş diyoruz. İş adamı diyebiliyor muyuz? İns insanı diyoruz. Çünkü bayan da var, erkek de var değil mi? Değişti artık. Anadolu Kulübü. Onu yazan da, söyleyen de aşağılıyor abi bizleri. Aşağılanmayalım arkadaşlar. Buna karşı çıkalım. Ya futbolun dışında da belki biraz uzadı. E, tam dakikayı bilmiyorum. Fener maçında da bu işin e, güzeli olacak arkadaşlar. E, hakemin o golde iptalini kutluyorum. Doğru kural verdi. Aynısını Ramazan Keleş'in zamanında Aslan Boğa mı ne? Aynısını attı. Gol verdi. Sonra geri dönüldü falan. Hakemliğe gitti. E, sekteye uğradı arkadaşlar. Kuralı doğru uyguladı. Takımımız iyi gidiyor. Daha da iyi olacak. Benim beklentim şu. Ben Trabzonspor'dan çok daha iyi şeyler beklediğim için bazı şeyler söylüyorum. Vallahi daha iyi şeyler bekliyorum ya. Bir böyle hava alayım diye dışarıya çıktım. İçeriye girdim. Trabzonspor gol yemiş. Oradan bir arkadan biri ya bu Uğurcan da falan filan dedim herhalde Uğurcan kötü bir gol yedi. Bir baktım ki gol de Uğurcan'dan uzaktan yakından alakası yok. Kesilen ortaya o ön direğe kafa vurmuş, terse atmış. Yani onu kalecinin kurtarması helal olsun yani. Müthiş gol kurtardı denir. Ya ondan bir şeyi yok. Üstüne hemen o Uğurcan şöyle falan demeyelim arkadaşlar. İyi gidiyoruz. İyi gideceğiz.
Takımımıza sahip çıkalım. En son bir şey deyip size veda edeyim arkadaşlar. Bakın, bundan ilgili size bir video yapacağım. Ama küçük bir şey söyleyeyim. Uza, söylersem uzayacak. Sevgi parayla satın alınmaz arkadaşlar. Trabzonspor maçlarına çok az seyirci geliyor. İşte pazartesi saat gece sekizde olmuş, bilmem ne olmuş. Bilet fiyatları pahalıymış. İşte nasıl pahalı bilet biletleri arkadaşlar? Sevgili dostlarım, nasıl pahalı? İşte kale arkası, vallahi bilmiyorum da atıyorum. Kale arkası yedi yüz elli liraymış. Sezonluk falan. üç yüz altmış beş gün ya. Günde bir lira kumbaraya atsan üç yüz altmış beş, iki lira atsan yedi yüz elli. Efendim İstanbul'un imkanlarıyla Trabzon, Anadolu, Anadolu, Trabzon'un imkanları arasındaki tabii insanlar orada kazancıyla burada kazancı bir. Hayır, hayır, hayır arkadaşlar. İstanbul'daki ma- oynanan maçlardaki kale arkasındaki gelenlerle buradaki kale arkasında arasında gelenlerin farkları yoktur. İkisinin de yaşam tarzında giren para aynıdır ailelerine. Öyle çok uçuk buçuk değildir yani. Hem Trabzonspor'u seveceksiniz, hem elli lira yetmiş lira vermeyeceksiniz. Sezon başında alın. Bakın bugünden size söylüyorum. Bir dahaki sene, e, bu sene Mayıs'ın sonunda bitecek. Bir dahaki sene Ağustos'ta başlayacak. Alın kumbara. Bir tane kumbara alın. Her gün bir lira iki lira atın. Veya içenleriniz varsa ki vardır. Günde iki paket sigara içene bir paket sigara için. Hiç içmeyin de atın parasını oraya. Hiç kimseye de mudara etmeyin. Gidin deyin ki ben ondan bundan dilet, bilet parası dilenmeden geliyorum ve bağırıyorum. Sonra ben bilet alıyorum, siz ne yapıyorsunuz? Dostlarım, sinemaya gidiyorsun, bilet alıyorsun, parayı veriyorsun, gidip filmi seyrediyorsun, beğeniyorsun ve beğenmiyorsun ama verdiğin paranın karşılığını filmde alıyorsun. Seyrettin işte ya. Sinemanın sahibi olamazsın. Bir bilet aldın, filme gittin, paranın da karşılığını aldın. Başka şeyler de içinde geçerli. Futbol için de geçerli. Biletini alıyorsun, gidiyorsun sevdiğin takıma, doksan dakika seyrediyorsun, karşılığını alıp çıkıyorsun. Bu demek değil ki Trabzonspor'un sahibisin. Trabzonspor'un sahibi olmak diye bir şey yoktur. Bu sevda büyür, insanlar kalabalıklaşır. Yeni yeni insanlar Trabzonsporlu olur. Burası, burası.
Kimseyle kavga, dövüş etmeden takım sevgisi buradadır. Yürektedir. Onun bilet almayla şundan bundan alakası yoktur. Çünkü sevgi parayla satın alınmıyor arkadaşlar. Bunu da bundan ilgili bir belki bir video yaparım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Daha güzel, daha güleç olacak olduğumuz günlerde buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.